Evet sevgili seyirciler, ben Fikri Fikir Tepelioğlu. Bugüne kadar size dünya kadar araba tanıttım. Neydi bu arabalar? 3 kuruşluk Volkswagen ya da milyon dolarlık serçe. Dikkatimizi çeken bir husus neydi? Bu arabaların, bu bebeklerin hepsi pırıl pırıldı. Peki nerede bu kadar pırıl pırıl hale getiriliyor? Fikri Fikir Tepeloğlu, Gaz Fren Şanzıman, Oto Yıkama özel sayfası başlıyor. Evet sevgili seyirciler, şimdi karşınızda bu güzel Avrupa'yı merkezin sahibi Sayın Ordinarius Profesör Doktor Hacı Bey'in yanındayım. Biricik yavrularımız arabalarımızı pırıl pırıl hale getiren bu hijyenik merkezin sahibine sormak istiyorum. Böyle güzel bir merkezi halkımıza kazandırmak nasıl bir duygu?
Halka hizmet, hakka hizmet.
Ne kadar güzel konuştu. Sarılabilir miyim size? Sayın seyirciler, şu an bu merkezin bir diğer yetkilisi Ercan Fırça Sünger Beyefendi'nin yanındayım. Ercan Bey, ben bugün efendim gaz fren şanzımandaki oto yıkama dosyası için oto yıkamacı olacağım. Ne düşünüyorsunuz?
Mutluluktan ağlıyorum Fikri Bey.
Ağlama, ah, sarıl, sarıl, sarıl. Ah, ah, ah.
Mutluluktan ağlarken, silerken gözyaşı.
Evet sevgili seyirciler, ilk müşterim de geliyor. Bakalım nasıl biri çıkacak. Al, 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 al. Sevgili seyirciler, ben hayatımda böyle zor bir iş görmedim. Nedir efendim araba yıkama olaylarında en önemli diyebileceğimiz olay nedir?
Bahşiş olayıdır.
Bahşiş olayı araba yıkama olaylarında çok önemli. Bazı kıl kuyruklar bozuk para 1-2 lira veriyorlar. Onlara dalasımız geliyor değil mi? Kağıt para verin kardeşim, 5, 10 ve katları.
20 verin, 30 verin.
20 ver, 30 ver. Yok, 30 ne lan? <laughs> Şimdi de sıra sabunlamada. Sabunlamayı da tabancayla yapıyorsun. Oh yavrum.
Bunu yaptıktan sonra arabamızı bir süre dinlenmeye bırakıyoruz ki arabanın üstündeki kiri söksün, atsın. Çok güzel oldu be. Evet kardeşim, araba yıkama olaylarında seni en çok ne ifrit ediyor?
Bazı müşteriler fazla titiz oluyor, bunalıyorum abi.
Bazı müşteriler fazla titiz oluyor, ona bunalıyoruz, daralıyoruz. İçimiz çekiliyor, ruhumuz fenalaşıyor. Böyle orada kalmış, yok şurayı da sil falan, adamı çıldırtıyorlar değil mi?
Aynen abi.
Oto yıkama dünyasında geldik üçüncü ve en yüce göreve. Sünger. Evladımızı, biriciğimizi sabundan arındırma aşamasına geçiyoruz. Evet sevgili seyirciler, geldik son aşamaya. Son aşama nedir? Lay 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 lay. Dön. Şaka şaka. Araba kurulama seansına. Efendim bezin kullanımı çok önemli. Şu çektik. Bu ses çıkacak. Bakın akan suyu görüyor musunuz? Evet, şimdi yanımda başka bir emekçi kardeşim var. Ona soruyoruz. Seni en çok ne ifrit ediyor kardeş?
Bazı müşteriler çok radyoyu titiz.
Bazı müşteriler çok radyoyu titiz. Yani demek istiyor ki bazı müşteriler radyonun ayarını bozdum falan filan diye arıza çıkarıyorlar. Onlara ifrit oluyoruz değil mi? Evet sevgili seyirciler, arabanın sahibi geliyor, bakalım nasıl bir şey çıkacak. Abi hallettim. Çok güzel, 10 numara 5 yıldız oldu. Ne oldu, beğenmedin mi? Bahşiş. Sevgili seyirciler, 50 kuruş bahşiş verdi, arabayı beğenmedi. Arkadaşlar katli vaciptir, buyurun. Al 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 al.